Çok güzel ötüyor ha. Kurtar, hemen kurtar. Ben kurtarayım bir saniye dur. Bak.
Çok güzel. Tam şuraya kurulalım mı?
Birisi burada. Anne taşın şekline bak.
Bakayım. Of, çok güzelmiş.
Çok güzel çizgilerine bak.
Çok güzel, evet.
Çeksene. Şuradaki üst tabanı da çok güzel.
Çok güzel.
Anne çek.
Çektim oğlum, çok güzel.
Çekiyorum. Atıyorum şimdi.
Tam şurası olur bence.
Olur.
Baba. Sen var.
Zeki Hatice. Hadi.
Ben geldim.
Hadi yardım et.
Hatice ben
Ne?
Hatice ben gizli var. Hatice gizli şeyden mi oyuncak?
Ha, oyuncak var bir saniye.
Burada bir kolum burada kafam da şurada.
Tamam biraz bekle sen kurtaralım. Oh. Çok teşekkür ederiz Hasan sana. Anam. Hasan.
Bu nerede?
Hasan bunu açabilir misin böyle? Çek. Çek çek çek, korkma. Hadi. Dur bekle, çek şimdi. Vay tamam. Şunu da.
Stickerlar.
Sercim dans, dans yapsana, dans yapsana.
Kalem tıraşlar yeni şeyler.
Aç.
Kalem.
Böyle Hasan. Bir, iki, üç.
Eee. Bak. Bu nerede?
Böyle dön. Hasan sen de dön. Dur olmadı.
Baba sen koyuyor.
Şerif. Şerif. Bir saniye oğlum, bir saniye. Ha böyle iyi.
Dans bakın hey hey. Bir iki sola sola tap tap bir iki sola sola tap tap. Dansıma bakın. Bir iki sola sola tap tap bir iki sola sola tap tap bir iki. Ben bunu.
Burada neler oluyor bir bakayım.
E bana yok mu?
Bu da Hatice, bu da senin. Fil var. Onu aslan.
Bana niye böyle aldın?
Ama üç tane var sadece.
E ne yapayım dinozor şeylerine?
Ama oyun oynayın işte beraber. Şu çadırı açalım.
Oo. Hadi bakayım.
Bak.
Bu ne başmış?
Bence birazcık bekleyin, olmaz mı?
Koş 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 koş. Koş. Sen benim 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 açılıyor.
Evet. Bebeklerinin olduğu yer. Oraya sen şey yapacaksın.
Hazır gerçek zannediyor.
Mutlu musun?
Dinozor.
Size hediyemi vereceğim.
Evet, mutluyum. Dinozor var.
Kral. Bir tane daha var. Bir bak.
Aa, burada küsmüş bir kız varmış.
Bu ne?
Bir bak bakayım.
Bu. E bu bu. Baba abi.
Evet. Bunların şeyi.
Sensin. Ay sen beni göremedim. Baba. Cam, cam.
Ama oha.
Anne haç oyuncakları koymuş buraya. Yazdıran tosladım. Yazdıran. Yazdıran
Oyuncaklar bunlar.
Buraya gel. Buraya. Bunu açacağım oyuncakları.
Al al oyuncakları hepsini al.
Hadi.
Al oğlum.
Happy birthday.
Çiftlik kurmuş.
Dokuz.
Aa.
On bir, beş, üç, dört, beş.
Şu altını kıracağım.
Nine.
İstiyorsan
Ama benim boynum. Ay bak benim burnu var bak. Gelemezsin burada.
birazcık gevşeteyim.
Atatürk'e saygı duyun.
Konuşsak her şeyi halledebiliriz.
Yok. Ama işte biraz. Ne? Bu. Aslan kazandı o. La bu la bu.
O da, aa evet.
Göz göz.
<clears throat> Yeşil bir tırtıl. Ton, tontiş tırtıl.
Çarçı. Hayır, fıstık koyacağım üstüne.
Fıstık tırtıl.
Fıstığı oynayalım mı? Ona ev olsun. Hayır konuşacağım fıstık. Ben hayvana saldım. Ne? Gözüm geldi.
Şurada keseyim.
Fıstık.
Ne ismi?
Fıstık.
Ben fıstığı göremiyorum. Şu an görebilen var mı bilemedim ama.
Bak burada.
Bakayım. Dur, odaklanamadı. Aa, gidiyor.
Kaçıyorlar. Kaçacaklar oluyor.
Biraz bak da sonra doğasına bırakalım olur mu Çiçeğim?
Tamam. Koza yapar şimdi onu. Hadi gidelim. Açayım mı? Ay yok yok yok.
Bence birazcık daha uzağa koy da ezmeyelim girip çıkarken. Çok küçük ya.
İşte. Çok güçlü yok sen. Şu.
Ben de şaka yapayım.
<laughs> Babam bir hamlede kırdı odunu.
Hayır.
Ama konuşuyorum.
Hemen geldim. Hemen yakıyorum bak. Özel.
La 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 la. Arkada dinozor var.
Tamam. Sen de ver, ben çekiyorum bir tane. Nerede dinozor? Tamam Şerif. Biraz şöyle şöyle.
Yenisini ben açacağım. Onu ben açacağım.
Tamam hadi. O, o yanlara dikkat et, tamam mı? Elini kesmesin. Ne diyorsun sen?
Enes mi?
<laughs> Arkası gitmiş. Ha bak şimdi.
Çok.
Evet. Şimdi ısınacak ama. Şey yaktım sonra bak nasıl yanıyor. Birazcık geri gelmen lazım. Şey ne yapıyorsun?
Gitti. Vahşi adamlara bak.
Ben de şey.
Ya.
Tamam.
Ben de. O ışık yaksanız olur mu biraz?
Hemen yakacağım şimdi şurada.
Cam, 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 cam. Kapalıyım mı?
Çok geçmiş.
Kapalıyım mı? De, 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 de. Ucunu açmış. Ulan. Arasında hislerimle.
Sen onun motorunu al Şerif.
Bayıldım yani.
Bunun üstüne otur. Açayım şunu.
Hı hı.
Şunu.
Bence aç da üşümesinler, yatsınlar.
Ben bir kere yerim.
Bir dakika Vay iyi ha, hemen kesti.
Ali.
Tamam mı? Otur bakayım üstüne.
Bir, iki,
Bak.
baş çevir.
Durabilirsin evet.
Tavşanların kapısını koydum.
Gelip yastık.
Neyi kaç çıktı?
Bu da kar tanesi.
Kar tane kar yağmur.
Bir, iki, üç. At, bak. <laughs>
Ateşi ben yaktım.
Montu niye giyiyorsun ki?
Ne yapacağız peki? Mangal mı Şerif?
Evet.
Buraya mı geleceksin?
Evet, sizinle.
Sen giyebilirsin kendin.
Tamam.
Diyemem.
Giyer bir uğraş.
Anne gül lokumu var mı? Anne gül lokumu var mı?
Yanımızda yok canım.
Ben bunu bilerek çevirmedim. Yavaş ki.
Haydi. Haydi. Çı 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 la la la. Evet. Yes.
Serap Hanım, bugün menüde ne var?
Tavuk mangal. Kanat, but, karışık. Hayatım getireyim mi etleri?
Evet, hazır mangal. Hemen alabilirim. Oh.
Niye bunları yakmadın Cio?
<laughs> Onları şimdi yeni koydum da ondan.
<laughs> Sonradan mı aklına geldi?
Hayır.
Hı?
Şurada buldum da.
Ha, bunları sonradan mı buldun?
Hı hı.
Tamam. Onları da koyacak mısın? Hı hı. Güzel bir salata da yapalım.
Çok lezzetli gözüküyor. Hadi bu saat tamam mı? Kaç almış? Soğan topu. Bunu ben yapacağım ya. Vay ya, buradan birden bunu yaptırdım. Atayım mı? Evet. Havuz dediniz. Orta.
Aşkım nasıl gidiyor işler?
İyi gidiyor. <clears throat> Pişiriyor. Şöyle yukarıya bak.
Ay çok güzeldir.
Çok güzel bugün. Çok net çıkmış ya bunlar.
Evet baksana. Çok güzel gerçekten de.
Evet.
Tamam ben yaptım. Niye? Çünkü bu böyle kötü oldu. Ne yiyeceğiz zaten? Hayatı atayım mı?
Acıktınız mı?
Hayatı atayım mı? Ben koyuyorum. Bana çok ben istedim. Ama anne bu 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 çok değişik yiyorsunuz. Uy, bu karartmadı.
Güzel mi Hasan?
Ee,
Afiyet olsun oğlum.
ne kesin ki? Çok sıcak. Üstümden
Diğerlerine götüreyim. Of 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 of. Of soba da ne sıcak.
Bak karan kalmış. Bu kelimini çıkardı bütün.
Aferin size. Oh oh. Bunlar yenir elle. Vay. Ben de yiyebilir miyim?
Evet. Varsa yiyişine bir bakalım.
Aferin sana. Hmm.
Çocuk bebeği büyükler çocuk olsun diye.
Ne?
Salata çok güzel olmuş ha. Neden ki?
Ben yaptım olabilir mi?
Yaklaşıyor gidelim.
Cio bu ne sesi?
Çakal.
Bu?
Evet. Bak yukarıda. Oğlum nasıl nerede? Bak nasıl ötüyor.
Nerede var?
Görünmez ki, ta yukarıda onlar.
Annem niye çekiyor?
Çok yakın gelmiyor mu sesi?
Ta yukarıda tepede.
Bak buradan neydi?
Arada kim bilir ne kadar mesafe vardır.
Aldı mı?
Ne yaklaşıyor diye. Öyle değil mi?
Ha? Giderek yaklaşıyor bu ses.
Ya.
Ödüm kopmaya var.
Ne sesi o? Bak.
Şaka.
Çakal mı?
Hadi kurt da olabilir.
Kurt böyle değil.
Kurt da...
Daha uzun oluyor kurtlar. Oo, evet. Benim çatalımı kim aldı? <laughs>
Ay, et bir şey, çelek bir şey vardı.
Bütün çakallar buraya gelmiş, kurtlar bizim.
O kurtları
Salataya bak.
<laughs> Tavuk bitince salataya tarif.
seviyor.
Evet. Bak bak hadi.
Etin kokusunu almış sandı.
Kocam benim.
Aa evet. Olabilir.
Ta orada buraya kadar nasıl kokusu aldı?
Allah, tavuk kokusu çok gelir.
Tavuk kokusu çok iyi. Tavuk. Bütün hayvanlar ne yapıyorsun?
Lezzetli mi salatacı? Kıyamam sana.
Kıy kıy kıy.
Kıyamam. Kocam aç kalıyor.
Aa.
Herkese kıy. Babiş Allah'ım.
Aa!
Çok güzel. Ben açtım.
Tamam. Sen aç koy.
Ben de onu yakışsam hayır.
Ben yakayım sen koy olur mu? Elini yanmasın.
Ama sen her kullanılırsa çok az kalmış.
Hadi sen koy onu da. Aşağı kadar dolu.
Koy koy. Böyle yapacağım ama. Bu da şurada.
Kar tanelerimizi de asalım mı canım?
Aa evet.
Kar tanesi.
Şuraya assak çok güzel olur.
Aynen asalım.
Ay evet, sen bana geçen gün onun beyazını mı aldınız?
Çok güzel ötüyorlar ha.
Hmm. Hasan onu da koy. Hasan şu inceleme oldu.
Aa bizim oradan geliyor ses. Cio.
Gelmiş önce Eflin alayım ben.
Ben böyle seviyorum.
Ha şu büyük olanı yapıştırayım şuraya kardan adama.
Olur.
Bunu mu?
Evet.
İlk önce ben.
Ondan daha büyük bu var.
O da aynı. Ben aynı boyutta ikisi de. Yukarıda adam yapıştırayım.
Bir kalanını da biz yapıştıralım.
Küçükleri size vereyim küçükleri.
Hayır. Ben yıldız yapıştıracağım.
Neden?
Ben de şu tokayı yapıştıracağım.
Ben bunların hepsini bir de şunu yapıştıracağım.
Çiçek. Şunu yakıştırmayacağız.
İşte bunları ben yaptım.
Bu reklam çünkü.
Hoşçakalın.
Bak ben şöyle beraber tutun. Anlamıyorsunuz ki.
Ama sen bu beraber yapıştıracağız. Ama sen şunu
Çok güzel ötüyor ha.
Anne bunu yapıştıralım mı? Buraya.
Hayır diyor. Güzel oldu.
Ama bir tanesi bir buraya yapıştıralım.
Çok güzel oldu Cio.
Bu da benim.
Hayır ellemezsen onları en son beraber yapıştıracağız. Hani?
Ben bunu alayım mı?
Bu gitti.
Baba, ben bu kadar.
Bak böyle tamam mı? Ama sonra ne olacak bilmiyorum.
Anne içine komple.
Yok. Ama parmaklarını yapıştırılmış senden.
Yapmasın.
Bak. Ben, ben de bunu istiyorum.
O kardan adam da buraya yapıştıracak.
Tamam yapıştırıcı bekle bir saniye.
Ben burayı koyacağım. En yukarıya. Al.
Ne yapıyorsun mesela? Şuraya koy. Altına koy.
Bakalım.
Vay evet. Vay.
Anne bitti mi hepsi? Böyle tuttum. Ama sen iki tane var. One, two, three,
Olmaz mı?
Buraya çok güzel bir kardan adam gelirdi.
four, five, six, beş tane, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hazreti güzel kapıcı. Güzel.
Çok güzel oldu gerçekten. Elinize sağlık.
Bak çıkınca da böyle kalıyor.
Tamam.
Aynı.
Farklı farklı evet. Bakalım.
Baba, baba baksana güzel mi?
Tamam. Efendim. <laughs> Tamam.
Baba.
Tamam.
Hadi. Benim şurada. Benim hiçbir sticker'ım yok. Nerede? Orada. Var. Hadi aynı. Sonra koptu. En çok.
Hangisi daha güzel?
Benimkisi.
Hepsi çok güzel olmuş bence. Aşkım iyi geceler.
İyi geceler hayatım.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha oraya mı? Tamam dur bekle. He? Ben çay demleyeyim size. Yemeği al. Şimdi dinozor.
Geldi mi?
Evet, orada olurlar. Kurtar, hemen kurtar. Ben kurtarayım bir saniye dur. Vay, şu at benim olsun mu Şerif?
O benim atım.
Çok güzelmiş bu at.
Az kayban.
Yüksek taşın üstüne taşa çıkabilir mi ayı?
Ay çıkar.
Daha yüksek çıkıyor at. Şu ne?
Ben giderdim işte. Pil.
Fil. Şu?
Koyun.
Oo.
Bu inek.
Sen lazolar nerede Hasan?
Baba. Burada. Gel giderdim ben sana usulürsün böyle.
Evet ama boynuzuyla sana nasıl kurtaracağım?
Elini çiçek al.
Kuğu mu? Ördek la bu.
Five, six, seven, eight,
Eight, nine, ten.
four, five, six, seven, eight, nine, nine, ten.
Baksana filler nasıl gider?
Baba yürüyor.
Vay, bu anne bir fil, bu baba fil mi? Üç tane fil var bak burada.
Elsa.
Evet de daha büyük. Nasıl oluyor Hasan?
Ben gidiyor biliyor. Ben çok büyük.
Tamam.
Şimdi açın kapısı yiyeceğim. Şimdi bak. Tamam mı? Çalacaksın.
Ben size...
Beş koydum. Hadi. Kardeşimiz aynı. Evet.
Ben kırayım, siz karıştırın. Karıştır. Ama tutman lazım. Sen burada tut oğlum burada. Heh. Ha, şey, şey yumurta tutuyor bize.
Ama karıştırmayın.
Böyle karıştırayım güzel güzel. Hatice bu evin aşkı. Of. Yumurtaya bak be. Evet arkadaşlar, yumurtanız hazır. Bu Hasan ve Şerif yumurtası, tamam mı? Çabuk acele et.
Bütün altında.
Hatice. Biz yumurtaya. He? Yerine.
Anne bu kapıyı musun?
Kopağım canım.
Hayır anne. Gerçekten yaptınız. Ben de hasta yapacağım dedi. Hasta mı? Evet hasta benim yanımda bak.
Var altta belki tane daha.
Ben de yiyeceğim bunu.
Evet.
O da koca suyu.
Hadi gel, hadi şey, ikimiz su koyalım.
Alayım mı bunu?
Dur birazcık dursun, birazcık dursun. Bir acele etme.
Çok güzelsin oğlum.
Adı.
Sen şeker attın mı?
Bir daha attım.
Bu şey. Sıkılayacağız. Osmancız. Şerif neyi yapıştırdı sıkı içirdiğime?
Ama yanlış yazıyorsun bak.
Ne?
Doğru yazabilir. Ha, aynen öyle.
Bak bunu boyayacağım bunu. Al.
Ama güzel böyle düzme kaçırıyorsun ya Şerif. O zaman suyun şekli bozuluyor bence.
En
Nasıl hadi boya yapma biliyor musun?
Artık
Güzel.
tamam. Oraya koyma. Orası kalem koymayız. Burasına karışık konuşlar. Aman köpek var. Anne işimiz bitti.
Bak öğrenmiştim bu çiçeği ben, tamam mı? Hep bu çiçeği çizerdim.
Görmüyor mu? Nasıl görüyorsun? Hadi bak.
Çok güzel olmuş Şerif.
İlk defa yapıyorum ben bunu.
Boyamaya devam. Bak Hatice Şerif çizmiş, çok güzel olmuş. Şunu çizdim ben. Bunu çizmeye çalışıyorlar.
Sen daha güzel sağ sola küçük kitabı. Güzel.
Hı. Bize bakması lazım ayının. Bence.
Otursak.
Oturmaz. <laughs> Keşke otursa ama oturmaz. <laughs> Oldu evet. Çok güzel oldu şu an. Neyli kahve yapacaksın Cio?
Portakallı Türk kahvesi.
Portakallı Türk kahvesi.
Ben ilk defa deneyeceğim. Bakalım tamam.
Ellerine sağlık canım. Of, nasıl portakal kokuyor, nasıl kokuyor.
Evet. Ben bir tadına bakalım.
Bir bak bakalım.
Aynen.
Güzel mi?
Güzel.
Şimdi ben bakayım.
Çocukluğumuzda şeyler vardı ya, jumbolardaki böyle portakallı tat. Ona benziyor.
Evet.
Ama güzel, farklı bir tat.
Ay bunu nereye, nereye koydun sıkıntıyı? Çok mu? Bunu, bunu en sonuncu.
O en son evet.
Kaç? Açabilir gidecek bundan. Evet. Evet.
Evet canım. Bir daha yine süsleriz çadırımızı. Bu sefer başka bir şeyle yaparız. Olmaz mı? Ne dersin?
Hmm.
Cio, toplanırken hiç bu kadar eğlenmemişizdir herhalde.
Evet.
Çocuklar anlamında. <laughs> iki, üç.